Herkese merhabalar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye medyasının başarılı ismi Ebru Şahin olacak. Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler, aşk dolu paylaşımlar geldi. Hercai dizisiyle başarıya ulaşan Ebru Şahin'in en güzel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.